Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Şu an saat kaç olduğunu bilseniz şok olursunuz. Bayağı gece yarısı falan çekiyorum. Onun için çok bağırmamak istiyorum ama ses. Şöyle sabahtan video çekmek vardı aklımda. E, fakat diğer şeylerimi yaptığım için video çekmeye vakit bulamadım. Ama şimdi tam sırası. Şimdi sizle ne konuşacağız? Bugün değişik bir başlığımız var. Çünkü bir film zamanlarda yayınlanmış Türk yapımı filmleri inceleyeceğiz beraber. Biraz sohbet videosu olsun istiyorum. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere Çağan Irmak imzalı bir film. Yaratılan düşüncelerimden başlayayım şimdi. Yaratılan bir Frankenstein romanından e, Mary, soyadını unuttum, Mary şeyin romanından uyarlanan E, fantastik bir yapım arkadaşlar. Fantastik yapım olduğunu öğrendiğimde çok heyecanlandım. Çünkü biliyorsunuz ki fantastik yapımlar ülkemizde çok fazla yapılmıyor. Aslında da çok iyi yapılmadığı için insanlar da izlemiyor mu diyeyim. Hani fantastik yapımlara alışkın değiliz. Çok fantastik yapım yapılsa keşke. Neyse ki Çağan Irmak gibi e, başarılı bir yönetmen. sıfır M ne demek ya? Buna cesaret ediyor ve yaratılanı çekiyor. Arkadaşlar yaratılanla ilgili yorumlarımı spoilersız bir şekilde söylemem gerekirse gerçekten çok beğendim yaratılanı. Hani bazı yerlerde tüylerim diken diken oldu. Kesinlikle izlenmesi gereken bir Netflix yapımı. İnsanın kötülüğünü düşünüyoruz. İnsanın diğer kişilere, işte insanı zorbalaması, insanların kendinden ait olmayana nasıl davrandığını görüyoruz ve insanlığınızı bence sorgulayacaksınız bu filmde. Bu açıdan da çok güzel bir film olmuş. Eğer dikkat çekilmek istenen konulardan biri de şuydu bence: insanın güç elinde olduğunda, kendini güçlü hissettiğinde, kendini nasıl tanrısallaştırdığı ve o kibiri göreceksiniz ve o kibirin ne kadar zararlı olduğunu. Erkan Köstendil miydi? Onun oyunculuğu mükemmel, görsel efektleri dedim ve dönemi çok güzel yansıtmışlar gibi geldi. Yani o zaman da hani yangınlara kim gidiyordu onu göstermek için tulumbacılar falan yapmışlar. Çok güzel ya. Filmin
Güzel bir film olmuş. Çağan Irmak'a buradan sevgilerimi gönderirim. Çok başarılı bir yapım ve ona teşekkür etmek istiyorum. Lütfen böyle yapımlar artsın.
şimdi yapılmış en iyi Türk filmlerinden biri diyebilirim Yaratılan için.
Şimdi ses beni yarı yolda bıraktı. Onun için bunlarsız devam ediyorum. Gelecek olursak diğer bir filmimiz Bihter. Aa, Bihter'i iki gün önce falan izledim. Dün değil öbür gün ama full bitirdim yani. Kardeşim mesela yarıda bırakmıştı. Ben bitirdim. Spoilersız bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakış açısıyla Enola Holmes izlediniz mi bilmiyorum ama hani duvar yokmuş gibi izleyiciyle konuşuyormuş gibi, bize anlatıyormuş gibi Bihter'in bakış açısından biz Bihter'i izledik arkadaşlar. Bana sorarsanız iyi yönlerinden başlayayım. Peki mesela o elbiseler olsun, işte saç makyaj falan, bunlar çok iyiydi. Özellikle Firdevs Hanım'ın elbiselerini ben çok beğendim.
O dönem yine aslında o dönem öyle miydi tam bilmiyorum. Çünkü biraz daha modern bir şekilde yapmışlar. Mesela buradaki tüyler falan olsun. Hani o tüyler falan, hani ben de bilmiyorum batıcılık ne kadar fazlaydı ülkemizde ama hani bildiğiniz böyle yabancı, daha çok yabancı temasıydı. Yani hani kostümler bile daha çok böyle şeydi, hani batı tarzıydı. Ya da işte gece kulüpleri daha çok böyle gece kulüp tarzı bir yer vardı bir sahnede. O batı tarzıydı. Kıyafetler falan başarılıydı ama ben Bihter'le Farah Zeynep Abdullah'ı birleştiremedim. Sanki üstüne oturmamış gibi geldi o rol. Hani şöyle yapmak istemişler. Feminist bakış açısıyla işte güçlü kadın Bihter vesaire vesaire yapmaya çalışmışlar. Ama bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Güçlü kadınsa niye o zaman gidiyor kapısına <laughs> yalvarıyor, İçeriye almıyor. Hadi orada da güçlü olsun. Hadi defol git desin yani. Zeynep Abdullah'ın oyunculuğu tabii ki güzel ama Bihter'le onu bağdaştıramadım. Berensaat böyle tabu olarak kafamızda kaldı diye mi bilmiyorum ama o ölüyorum anlasana sahnesi bile böyle bilmiyorum, çok tiyatraldı ya. Çok tiyatral. Ben dedim ki hani bunlar şaka mı yapıyor falan. <laughs> Şaka mı yapıyor dedim gerçekten. Ya böyle çünkü sanki bir tek seferde çekilmiş gibiydi film hani. Böyle estağfurullah falan diyor ama içine kaçmış bir estağfurullah sanki hani ne bileyim tiyatrovari mi çekmek istemişler dedim. Çünkü gerçekten bir kere çekilmiş gibiydi. Bir kere de çekilmiş gibiydi. Oradan biri konuşuyor, oradan biri, ya bir konuşurken biri konuşmaz yani aynı anda, ne bileyim hani böyle üst üste bazı sözler çok binmişti. Anlatmam mesela böyle çok duygusal bir sahne var. İçine gireceğim. Of Allah'ım içine gireceğim böyle Bihter böyle çok duygusal bir sahne, sonra bize dönüp böyle şey yapıyor. Ah Behlül <laughs> falan yapıyor. Hani o sahneyi yaşa. Ve sahne demişken bazı sahnelerde bu gözler neler gördü. Dın dın dın. Yani şok oldum. Hani yapılmış en, en sahneler gerekli miydi? Tartışılır. Bazı şeyleri yapmak için mi yapmışlar? Bir şeyleri göstermek için mi göstermişler diye düşündüm açıkçası. Hani fragmana koyalım da izlensin diye mi yaptınız o sahneleri koydunuz? Belki de başardınız. Bu da bir strateji olabilir. Şu an bütün Türkiye'nin konuştuğu biri var. Boran Kuzum. Neyi konuştuklarını söylemeyeceğim arkadaşlar. İzlediyseniz biliyorsunuz. <laughs> O konuyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Merhaba babacığım. Arkadaşlar, e, o konuyla ilgili hiçbir yorum yapmıyorum. Dediğim gibi hani Behlül'le Bihter'in o aşkını görmek isterdim. Bunlar ne ara aşk, aşık oldu? Bence o aşk değildi. Bihter'in tamamen ilgisizlikten böyle bir şeye yönelmesiydi. Aşk olarak görmedik. Belki de film olduğu içindir. Ama yine de o zaman saçma sapan sahneleri atsaydınız ya da filmi iki saat, iki buçuk saat yapsaydınız, onların aşkını gösterseydiniz. Bence Bihter'den önemli şey onların aşkı zaten. Onların aşkını değil, başka şeylerini gördük. <laughs> Yani biz onların aşkını göremedik arkadaşlar. Göremedik ve ben onların aşkını görmek istiyordum. Zaten sonu bu arada asla beklediğiniz son değil, olması gereken bir son mu derseniz de Yani film sonu çok şaşırtıcı arkadaşlar. Ne yorum yaparsınız bilmiyorum ama bana göre yine o da iyi değildi. Ya ben böyle hani ertesi gün şey dedim, o kadar laf söyledim ama ben bu diziyi böyle biraz daha olsa biraz daha izleyeyim. Çünkü şeyi hani izlemek istiyorsunuz. O Bihter'le Behlül'ün aşkını, o Bihter'in yaptığı entrikaları falan izlemek istiyorsunuz. Ama maalesef bu filmde çok istediğinizi bulamayabilirsiniz. Ya Boran Kuzum'un ilk başta nasıl giyindirmişlerdi öyle, ben şok oldum ya. Behlül nasıl öyle giyinmiş falan oldu. Mesela ilk baştaki look'u hiç güzel değildi. Berensaat, e, berensaat nereden çıktı? Berensaat diyorum. Farah Zeynep Abdullah'ın da bazı kıyafetlerini mesela hiç beğenmedim. En güzeli Firdevs Hanım'ındı. Mesela Nihal'le Behlül oluyor biliyorsunuz ya normalde. Nihal'le Behlül ne ara oldu mesela? Bihter'in kardeşi çok güzel olmuştu bence. Yani eğer bu filmde aşk falan arıyorsanız aradıklarınızı bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii aşkı da bulamadıysanız <laughs> o zaman hemen bu filmi izleyin. Başka söyleyeceğim Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Zaten daha ne söyleyeyim, saat iki olmuş. Ben burada video çekiyorum. <laughs> Ama konuşmak istedim bunları sizinle gerçekten, çünkü Bihter bittiğinde şok oldum. Sonra ne yaptım bu arada biliyor musunuz? Bihter bittikten sonra size yemin ederim Aşkı Memnu'yu açtım ve dedim ki aklımda bu şekilde kalmasın dedim. Aşkı Memnu'nun sahnelerini açtım. Bihter'le Behlül'ün o aşk dolu sahnelerini açıp izledim. Ağladım falan böyle. <laughs> Ve Behlül'ü bu filmde korkak gibi göstermişler. Aşkı Memnu'da da korkaktı ama Behlül korkaklığını fark etmiyor bile. Hani güçlü kadın şeyi ya. O zaman Behlül bir korkaklığını fark etseydi. Hani Behlül'ü çok kötü bir pozisyona sokmuşlar ya. Behlül böyle sanki iyiydi böyle Bihter'in başlarında. Sonra zaten nasıl iyi olabilir ki gerçi? <laughs> Neyini savunuyorsam. Abi çok cringe oldum. Keşke bunu arkama alsaydım. No one Bihter. <laughs> Bir de abi şey çok saçmaydı. Şey gibi, bu da komedi olarak mı yaptılar acaba bunu diye şu an düşünmeye başlıyorum. Şey Beşir var ya, <laughs> Beşir böyle şey gibi dolaşıyor. Elinde mum böyle, arkalarından böyle şey çizgi film karakteri gibi mesela. Beşir'in bile saygınlığı bitmiş yani. Sonra Matmazel'in aksanını çok cringe diyenler olmuş ama ben yine de ne bileyim beğendim ya Matmazel'in aksanını. Çok tabii zorlama ama hani sonuçta kadın Fransızca, Türkçe konuşamıyor. Bir Fransız yani, o açıdan bakmak <laughs> lazım. Diyorum anlasa. Babam çıktı diyecek ki hayırdır. Bu arada Gossip Girl'ı biliyorsunuz. Bunu yorumlamak istiyorum. Yorumlayayım ve aşağıya yazın. Şöyle yapacağım. E, iki sezon iki sezon yorumlayacağım. Gossip Girl ikinci sezon iki dört. Diğer videoda altı. Kaç sezon bilmiyorum ama Gossip Girl'ı bayağı iyi şey yapmak istiyorum. Videosu çekmek istiyorum. Çünkü söylemek istediğim çok şey var. Mesela o Dan'i nasıl seviyorsunuz? Hadi bana biraz anlatın. Mesela Dan'den nefret ediyorum. Neyse bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle kısa bir video olmuş olabilir ama böyle biraz muhabbet sohbet edelim istedim.
E, yorumlamamı istediğiniz dizi, film falan varsa lütfen aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda umarım görüşmek üzere. Orhan Kuzu'nun oyunculuğunu, Farah Zeynep Abdullah'ın oyunculuklarını nasıl buldunuz? Lütfen aşağıda yorumlarınızı yazın. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Bu arada acele bir video olduğu için arka planında kusuruna bakmayın. Bir sonraki videoda daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sizin için bunları falan koydum dekora da hiçbiri gözükmüyor. Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz yarın sınavım var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sadece mücevherlerimizi konuşsunlar.